Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte askeri alana gideceğiz. Söz verdiğimiz gibi ama iki yüz elli like gelmedi olsun ama biz sizin için yine yapacağız. Hadi gidelim. Arkadaşlar iki yüz elli like gelmedi. Olsun. Biz yine yüz bin aboneye doğru kasmaya çalışacağız. Ee, shorts videosu gelmiştir. Zehirli ve güvenli attık. Tabii siz şimdi onu görmüş olabilirsiniz. Attık. Şimdi e, askeri alana gittiğimiz videoyu çekiyoruz. Sırf sabah çekiyoruz. Akşam çünkü e, deniz
Annelerimiz izin vermedi.
denize gideceğiz burada. Arkadaşlar e, burası Tekirdağ Dereağzı. Mutlaka size gelin, sizle birlikte videoda çekelim. Parkı ve atmak isteyen de e, yorum I D'sini yazsın.
Brawl Stars'ta da I D'sini yazabilir.
Şimdi gidiyoruz. Dikkatli ol Şems.
Kanka beklesene. Azıcık sen tutsana kamerayı.
Yoruldum. Bisikletler taşlı. O yüzden çok şey yapamıyoruz.
Haydi.
Taş var hep buralarda. Bisikleti böyle götüreceğiz. Şimdi bakalım.
Keşke kolumuzda kamera tutabileceğimiz bir şey olsa. Evet.
İşte ama maddi durumumuz.
Değil. O da en az iki bin kere
Arkadaşlar, e, denizde video çekmemizi istiyorsanız e, bu videoya elli like gelecek. Tamam mı? Ne oldu? Like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdi giriyoruz. Girdik. Şöyle.
Aşağıya ineceğiz şimdi.
Şimdi daha önce girmiştik zaten buralara. Biliyorsunuz şöyle. Göstereyim. Orayı biz dün camla taşladık. Taşlarla camla. İşte taşladık orayı. Heyecandan çok konuşamıyorum. Taşladık. Bir tane zorla kırılıyor arkadaşlar cam. Bir, bak, bir buçuk saat falan uğraştık cam kırılsın diye. Bakın göstereceğim şimdi size. Şems, bir buçuk saat için uğraşmadık mı? Bir buçuk saat şu camları kırmaya uğraştık. Hep sırf sizin için her şey.
Hatta biz bu, burayı araştırdık dün. Ee, bir şey var mı yok mu diye, bir şey olmasın.
Ya bazı arkadaşlarımız korkabilir.
Bırak burada bisikleti.
Bisikleti bırakıyoruz ikimiz de.
Gel yürü.
Taş al eline. Olur olmaz çünkü ev olmayanlar orada oturuyor. Dün bir tane gördük.
Evet.
Kaçtık.
Evet. Gel.
Taş.
Üç dakika oldu bile. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum.
Ben de oğlum.
Bakın arkadaşlar şu camı. Bakın. Kırık cam. Yakınlaştırıp gösterdim camın kırık olduğunu. Sizin için atıyorum.
Ya ben atayım hiç.
Tam at. Düzleştirmişler burayı. Acaba. Traktör arkadaşlar neredeyse bir dört haftadır burada. Taşlıyoruz. Şeytan. İçeriye giriyoruz. Şems içeriye giriyoruz. Sizin için arkadaşlar. Like atıp abone olun ne olur. Bismillahirrahmanirrahim. Numara yazıyor. Sus sus. Taş al taş.
A yazıyor ve üstünde dart işareti var.
Aha.
Kaç.
Taş. Biri geliyor. Allah çarpsın biri geliyor. Ananı sikeyim. <laughs> Yardım edin. Ananı sikeyim. Geliyor mu? Gelmiyor. Siktir. Arkadaşlar siyah bir şey gördünüz mü? Hocam kırık. Bakın. Bir şeye baktı. Bir şeye baktı kaç. Bas bas. Elimde telefon. Her şey sizin için. Camları taşıdık. Tabii hepiniz gördünüz. Sizi çok seviyoruz. Asker.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.